Hepinize merhaba arkadaşlar. Mesela mükemmel bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Bottle Flip 3D oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 10 like gelirse ikinci bölümde gelecek 9-10 like. Arkadaşlar şimdi başlayalım. He böyle tamam arkadaşlar, oyunu biliyorum zaten. Kazandık arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şöyle şöyle. Şuradan şöyle zıplayalım arkadaşlar. Aa. Aslında arkadaşlar çok güzel bir oyun. Ha, işte zorlaşıyor böyle. Uy. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pat. Bugün kaçıncı bölüme gelebilirsek arkadaşlar gelebileceğiz işte geldiğimiz yere kadar. Hayır be. Orada şey yapmaz sandım da arkadaşlar neydi? Bir daha zıplamaz sandım hem de geçer sandım da geçmedi. Şöyle. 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 Hadi be, hadi ölmesin hadi. Adamım. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 18 abonemiz olmuş arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Mobizen çekin. Arkadaşlar 50 abonede ne yaptık biz ya? 50 abonede arkadaşlar özel video gelecek. Abi ne yapıyorum ben? Aa düz durdu. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ha, buradan zıpladığımda oraya geçer sandım da geçmedi. Pat. 50 elmas mı artık neyse o. Keşke 3 defa zıplayabilseydi. Ama o zaman olmazdı arkadaşlar. 7. seviyedeyiz daha arkadaşlar. Ölme ölme. Oo abi. Abi. Abi <laughs> ne oluyor? Dur şöyle zıplasak. Abi nasıl oluyor? Bir dakika tamam anladım arkadaşlar. Abi nasıl geçeceğiz biz burayı? Dur. Abi nasıl geçeceğiz? Abi ne oluyor? Geçemiyoruz. Dur şöyle. He şöyle. Şöyle. He anladım. Anlamak zor oldu ama. Hoppa. O direkt düşecek sandım arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle. Uf ne oldu?
Pat. 9. seviyeye geldik arkadaşlar. Şuradan hadi ölmeyelim. Tamamdır. Şöyle. Abi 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 ölecektik. Abi abi abi. Oy arkadaşlar nasıl kurtardık ya. Çok zor kurtardık arkadaşlar. Şöyle, şuradan şöyle. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Şuradan şöyle, şuradan şöyle ve bitirici. Pat. Bu ne? Next diyelim. Ha. Televizyon düşecek herhalde. Aynen. Tablo da düşecek. Sandalyenin üstüne. Şuradan şöyle. Hadi be. Ne sıkıntı yok. %84 tamamlamışız zaten. Hoppala. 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 Ve arkadaşlar 12. seviyeye geçiyoruz arkadaşlar. 50 tane daha kazandık. Bunlarla herhalde şişe alabiliyoruz. Pat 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 güm. Arkadaşlar oyun çok güzel aslında, indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Şöyle. Hoppala. Hoppala. Bala. Uf, arkadaşlar aslında çok güzel oyun ya. Şuradan şöyle, şuradan şunun üstüne, şuradan şöyle. Abi hayır. Abi %90, %100 nasıl? %100 tamamlasaydık arkadaşlar oyun bitmiş oluyor da herhalde oyun bug'a girdi. Ne yapıyorum ben ya? Çok şey aceleciyim arkadaşlar, direkt geçmek istiyorum. Risk alıyor. Deminden de arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi anlamamıştık deminden ama sonra tam anlamıştım da anlayamamıştım yani. Anlamıştım anlayamamıştım. Nasıl bir şey oluyorsa. Şuradan şöyle. Uy. Uf, arkadaşlar ya. Çok güzel geçtik. Bu ne %19 diyor. Anlamadım da neyse. Direkt arkadaşlar buradayım ya. Şuradan böyle zıplamayı deniyorum. Şuradan şöyle şuradan. Abi ben niye bastım ki bir tane daha? %57. Oyun çok sarıyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çok aceleci davranıyorum. Mesela buradan böyle zıplamak istiyorum. Bak gösterdiğim gibi.
Acele ediyorum niyeyse. Herhalde level şey arkadaşlar, nasıl desem, hızlı level atlamak için. Yani 14.'deyiz de daha. Hop. Hop. Abi nasıl durmadı o? Geçeceğiz arkadaşlar, durun. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Abi! Bir tane daha bassaydım geçemeyecektim. Şöyle şöyle, bu levelde çok oyalandık arkadaşlar. Aslında çok kolay. Tamamdır. Ölmeyelim, ölmeyelim. Tamamdır. Zıpla. Şuradan da zıpla ve geçtik arkadaşlar. Pat. Dediğim gibi arkadaşlar, video 10 like gelirse ikinci bölümde gelecektir. Aslında oyun çok güzel arkadaşlar. Umarım 10 like gelir. Ama 10 like gelmesi de çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Abi ne oldu? <laughs> Şuradan şöyle. Şöyle şöyle hızlı gidelim arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Uy. Pat. 16.'ya geçtik arkadaşlar. Bir dakika ya. Şey nerede o? Şu. 1000 gerekiyormuş. Zıplayalım. Şöyle. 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 Şuradan düşmeyiz değil mi? Düşmedik. Şuradan şöyle. Uf arkadaşlar. Aslında kolay da. Ben çok aceleci davrandım arkadaşlar. Şöyle 1000 yapalım şu parayı, tamamdır. He. Ne oluyor lan? Oy, ne yaptık orada görmedim. Abi %90 falan da tamamlandı aynen. Şöyle. Şöyle. Şöyle hatırladım, ezberimde zaten. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve geçtik arkadaşlar. Abi ölüyorduk az kalsın. Geç. Şuradan şöyle. Şöyle. Hadi. Hadi. Aha ölmedik. Vallahi ölmedik. Şuradan şöyle. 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 Arkadaşlar oyun çok güzel. Tavsiye ederim diyecektim de. Aslında arkadaşlar onu tavsiye ederim dediğim gibi deminleri demiştim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Mustafa Demirpençe ve HDMSSCŞSN kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kardeşimin kanalı o da. Abi oradan oraya nasıl düşüyorsun ya? Videonun başında dedim mi arkadaşlar ya? Kardeşim kanalına, Mustafa Demirpençe kanalına falan abone olun diye. Bakalım, sıkıntı yok ne diyelim arkadaşlar. Abi ben ne yapıyorum?
Bayağı bir risk aldım bu videoda. Daha zıplamayayım işte, elim gidiyor. Bak işte, bak bak bak. Hızlı hızlı. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim abi, ölmeyeyim. Abi nasıl düşüyorsun oradan? Ya abi bir daha bassam yine düşecek. Şunu bir bin yapalım bir kere ya. Ya abi. <laughs> Oyun çok sinirlendiriyor ya. Ya ben niye basıyorum ki ya? Ha basmasam da düşeceğim. İzleyin arkadaşlar. Basmasam düşeceğim mi acaba? Düşmedim. Ama deminden düşebilirdim. Aynı değildi. Abi Allah aşkına geçeyim. Tamam 20. gelip arkadaşlar bitiriyoruz. Şöyle KK'ya. Abi nasıl binemedik biz KK'ya? Neyse. Ya abi. Yine zıplasam yine çok olacak. Şuradan şöyle zıplayalım peki. Şöyle olur mu? Olmadı. Ben şunu bitireyim, tamam bitecek bitecek. Tamamdır. He o da düşseydi bari. Ya abi. Oyun çok sinir ediyor ya. Hayatımda gördüğüm en sinir edici oyun değil ama. Abi bir dakika, ben oraya gitmem gerekiyor. Direkt çok aceleci davranıyorum ben. Şuraya git şöyle şöyle. Ha bitti. Düşme Allah aşkına düşme abi. Yüklemeyin arkadaşlar bu oyunu. Tamam düşmez düşmez. Şimdi abi nasıl düştü? Bu bölümü geçmeden video bitmeyecek arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Tamamdır. Güzel geçtik orayı. Şöyle zıplayalım. Şuradan şöyle. Şuradan şunun üstüne. Abi %85'e geldim ya. Abi yok yok. <laughs> Oyunu yüklemeyin arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Çok sinirlendiriyor adam. Şöyle bir geçeyim arkadaşlar, video bitecek. Lan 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 oha. O ne?
Yok be arkadaşlar. Sonunca diyorum. Sonunda 20. şeye geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olmayı dediğim gibi 10 like gelirse ikinci bölümde gelecekler arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kaç defa izledim bilmiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.